sekizinci sınıflar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda ondalık gösterimleri onun kuvvetlerine göre çözümlemeyi öğreneceğiz. Dilerseniz hemen konu anlatımımıza geçelim. Şimdi öncelikle çözümleme ne demektir? Bunu bilelim. Hatta ondalık kelimesiyle başlayalım direkt başlıktaki. Ondalık demek bir kesri bizim paydasını on, yüz veya bin yaparak virgüllü şekilde yazdığımız haline ondalık gösterim denir. Şimdi ondalık gö- gösterim virgülle yazıldığı için virgülün sol kısmı benim için tam kısımdır. Sağ kısım ise, bu sağdaki kısım ise tabii ki başlıktan anlayacağınız gibi ondalık kısımdır diyeceğiz. Tamam mı? Şimdi bir sayının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılmasına da çözümleme denir. Nasıl yani hocam? Bak örneğin beş yüz yetmiş bir sayısını düşün. Bunu ben eğer basamak değerlerine göre yani beş beş yüz artı yedi yetmiş artı bir bir. İşte bu şekilde yazarsam, bakın bu şekilde yazarsam işte ben buna çözümleme diyorum, tamam mı? Şimdi ben bu çözümlemeyi bir de bir de üzerine onun kuvvetlerine göre yazabiliyorum. Çünkü biz onluk tabanda çalışıyoruz, tamam mı? Yani mesela ben yetmişi şurada hatta bir tahta açayım. Şimdi beş yüz yetmiş bir dedik değil mi? Bakın bunu nasıl yazdık? Bak beş yüz artı yetmiş artı bir. İşte buna, buna çözümleme denir zaten. Şimdi ben bunu onun kuvvetlerine göre de düzenleyebiliyorum. Nasıl? Şimdi yetmiş ile başlayalım. yetmişi ben yedi çarpı on diye yazabilir miyim? Evet. E beş yüzü ne diye yazalım? Yazarım. beş çarpı yüz diye. Ama onun kuvvetlerine göre parçalamak istediğim için bunu yedi çarpı on üzeri bir artı artı bu beş çarpı yüz neydi? on üzeri iki idi. Onun karesi olarak yazarım. Tamam mı? E hocam bir ne oldu? biri atladın. Şimdi bak dikkat ettin mi? Bak on üzeri bir, on üzeri iki. Çünkü yüzler basamağında on üzeri iki. Onlar basamağında on üzeri bir on yapar. E hocam bu birler basamağı on üzeri ne bir yapar? Tabii ki sıfır. bir çarpı on üzeri sıfır diyeceğim. Zaten bak azalarak gitmiş. Bir sayı yazıyorum çarpı on üzeri sıfır. Bakın azalttım. Tamam mı? İşte bunu, bunu şu çözümlenmiş hali olarak yazdım. Bu da onun kuvvetlerine göre çözümlenmiş hali. Bir sayı daha yapalım, örnek olsun. O da ne olsun? bin dört yüz elli üç. Sayılarım çok manidardır. Hiç sıkıntı yok. Evet. Bunu nasıl yazacağım o zaman? Bakın bin, bin artı dört yüz artı elli artı üç olarak yazarım. Şimdi o zaman ben bini bir çarpı bin diye yazarım. Artı dört yüzü dört çarpı yüz diye yazarım. Artı elliyi beş çarpı on diye yazarım. Artı üçü de üç çarpı bir olarak yazarım. Tamam mı? Şimdi o zaman onun kuvvetlerine göre yazacaktım ya. bir çarpı on üzeri üçtür bin. Artı yüz nedir? dört çarpı yüz yerine on üzeri iki yazıyorum. Artı on yerine beş çarpı on üzeri bir yazıyorum zaten. Artı üç çarpı bir yerine ne yazıyorum? Bakın on üzeri sıfır yazıyorum. Çünkü on üzeri sıfır yani sayı üzeri sıfır birdir zaten. Gördüğünüz gibi burada kuvvetler azalarak, azalan kuvvet derler hatta. Azalan kuvvete göre çözümlemesini yaptım. Tamam mı? Şimdi e hocam tamam bu sayıları yaptın ama ondalığı nasıl yapacağız? Şimdi ondalığa gelelim. Ondalıkta da ne olsun? Atıyorum elli dört tam yüzde altmış bir olsun. Sayılarım yine manidar. elli dört Sakarya, altmış bir Trabzon abi. Tamam mı? Evet. Devam ettim. Şimdi öncelik bakın. Öncelik her zaman benim için her zaman ondalık kısımda şey tam kısımdan başlayacağım. Şimdi bir dakika aklıma şu geldi. Şuradaki daha küçük sayıdan başlayalım. üç virgül dört. Şimdi ondan sonra elli dört tam yüzde altmış bir zaten yapacağım. Şimdi üç tam onda dört değil mi? Şimdi öncelik bakın bir sıralama vardır. Bu sıralamaya uyarsanız karıştırmazsınız. Öncelik tam kısımlıdır. Tam kısım. Okurken de oradan okuruz ya, aklınıza gelsin. Şimdi buna ne diyeceğim? üç tam. Yani üç, üç değil mi bu? Şu sol taraf üç. Yani üç çarpı bir. Hani otuz iki falan değil bu. üç. Sonra artı bu da işte onda dört. Şimdi onda dört demek onda dört de böyle yazılır. Tamam. E ben bunu biri nasıl yazıyordum? Onun kuvvetine göre yazacağım ya. biri nasıl yazıyordum? üç çarpı on üzeri sıfır olarak yazıyordum değil mi biri? Evet. Artı artı. Şimdi üslü ifadelerden hatırla. Hatırla. Neyi hatırla? Şimdi bu on üzeri bir ya. Yukarıya bu dört çarpı on üzeri eksi bir işaret değişerek çıkmıyor muydu? Evet. Evet. O zaman ben bunun yerine dört çarpı on üzeri eksi bir yazarım. Evet. Bakın üç tam onda dördü işte ben bu şekilde onun kuvvetlerine göre çözümlerim. Zaten şunu fark ettin değil mi? Bak sıfır, eksi bir, sağda eksi bir diye gidiyor. İşte bak elli dört tam elli dört tam yüzde altmış bir sayısını hayal et. Öncelik nereden başlıyorduk? Tam kısımdan. Bak bu elli dört. Yani elli artı dört. Tamam mı? elli artı dört. E elliyi ben beş çarpı on yani on üzeri bir diye yazarım. Artı. Bu bunun bak sağında ya. O zaman azalarak gideceğim. Çünkü basamak küçülüyor. O zaman dört çarpı on üzeri sıfır Artı artık altı onda birler basamağında ya. altı bölü ondur. onda altıdır yani. E burada da on yukarıya çıkarsa altı çarpı on üzeri eksi bir olur. Zaten bak bir, sıfır, altı çarpı on üzeri eksi bir artı, evet söyle, bir çarpı on üzeri eksi iki olur. Bak azalarak gidiyor, tamam mı, sağa doğru. Ki zaten bir nedir? Yüzde birler basamağında değil mi bu? Yüzde birler basamağında. Yüzde birdir. Şimdi yüz nedir? on üzeri ikidir. E on üzeri iki üslü ifadelerden yukarıya nasıl çıkar? bir çarpı on üzeri eksi iki olarak çıkar, tamam mı? O yüzden de buraya eksi iki yazılır. Anlaşıldı mı? Güzel. Evet, gelelim altmış bir tam yüzde yetmiş iki. Şimdi bak bir nereden başlıyorum? Tam kısımdan. altmış bir yani altmış artı bir. Şimdi altmış yerine ben altı çarpı on yazarım. Yani on demek on üzeri bir demek. Artı bir çarpı. E bu birler basamağı olduğu için e, onlar olduğu için onla, yüzlerde yüzle, onlar basam, birler basamağında bir elde etmem lazım. Bunu onun kuvvetinde sıfırla elde ederim. Tamam mı? Artı. E bak sağa doğru azalmadı mı? O zaman yedi çarpı on üzeri eksi bir ki zaten bu onda birler basamağındadır. Artı iki çarpı on üzeri eksi iki olur. Tamam mı? Bu şekilde pratikçe açabiliriz. Başta size tek tek nereden geldiğini anlattım. Yani yedinin aslında onda yedi değil mi bu? Yani onda yedi. E on yukarı çıkar, yedi çarpı on üzeri eksi bir olur. Tamam mı? Devam ettim. Şimdi bir. Her zaman tam kısımdan başlıyorum. Tamam mı? Tam kısımdan. O zaman artık tam kısımda benim en sade sayımda bile birler basamağı yok mu? Var. O zaman ben her zaman birler basamağından başlayayım artık tam kısımda. Önce tam kısım, tam kısımda birler basamağı. Şimdi bu birler basamağı ya, e merkezim bu. Merkezim ne? sıfır. Yani beş çarpı on üzeri sıfır diyerek başlıyorum işe. Sola doğru e, hocam bu onlar basamağı, yani ikiyi onla çarpacağım, çarp artı e bu yüzler basamağı yediyi yüzle çarpacağım. Ya çarp ama yüzü onun karesi diye yaz, tamam mı? E buna zaten bir. E sola doğru artıyorsa hocam sağa doğru da azalacak. Yani üç çarpı on üzeri eksi bir artı sekiz çarpı on üzeri eksi iki olacak. Anlaşıldı mı? Güzel. Sesinizi duymuyorum ama anlaşıldığına inanıyorum. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Evet. Geçtim bakın D'ye. Şimdi bunu da bakın ne, neyle başlıyordum? Bak hiç sekmez abi, hiç sekmez. Ne yapacağım?
Soldan tam kısımdan başlıyorum. E her zaman merkezde sıfır var. Yani bir çarpı on üzeri sıfırla başladım. Artı. Hocam bu sıfırla onlar basamağı on üzeri biri çarpacağım. Artı bu yüzler basamağını dört ile yüzü çarpacağım ama yüz yerine on üzeri iki yazalım. Onun kuvvetleri istenmiş ya. Artı. E hocam sola doğru artıyorsa basamaklar sağa doğru azalacak. Yani üç çarpı on üzeri eksi bir artı sıfır çarpı on üzeri eksi iki artı beş çarpı on üzeri eksi üç. Tamam mı? Şimdi normalde bu doğru. Ama genelde şıklarda bu olmaz. Ne olur bak. sıfır kere on gitti. E sıfır kere on üzeri eksi iki bu da gider. Şıklarda şu olur. dört çarpı on üzeri eksi artı iki on üzeri iki artı bir çarpı on üzeri sıfır artı üç çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi üç olur. Tamam mı? O zaman şimdi normalde hani artan azalan sola doğru artarak sağa doğru azalarak açılır ya kuvvet. Şimdi baktığında hocam işte on üzeri bir atlanmış. O zaman on üzeri birde sıfır varmış diyeceksin. Yani sana bunu verdiğinde tersine açmanı isteyecek. Sana bunu verip bunu isteyecek. Şimdi değinmeyeyim, sırası geldiğinde ona değineceğim. Devam ettim. yirmi dört tam binde otuz yedi. Şimdi her zaman tam kısımla başlıyorum. Tamdaki birler basamağından başlıyorum. dört çarpı bir yani bir yerine onun kuvveti on üzeri sıfır yazdım. Artı iki çarpı on yani iki çarpı on üzeri bir. Sola doğru arttı, sağa doğru azalacak. sıfır çarpı on üzeri eksi bir. Ya hocam artık yazma, ben az önce anladım. sıfırı hiç yazmaya bile gerek yok. Evet. He hocam ben karıştırıyorum diyenler tabii ki on üzeri eksi bir yazabilir. Sıkıntı yok. Artı üç çarpı on üzeri eksi iki artı yedi çarpı on üzeri eksi üç. Ama unutma şıklarda bu olmaz. He, olabilir de genelde olmaz. Evet. Ne demiş? yirmi beş tam yirmi beş tam binde dört yüz otuz dokuz. O zaman her zaman soldan tam kısımdan başlıyorum. Birler basamağı. beş çarpı on üzeri sıfır artı iki çarpı on üzeri bir artı dört çarpı on üzeri azalarak gideceğim. Eksi bir artı üç çarpı on üzeri eksi iki artı dokuz çarpı on üzeri eksi üç. Burada çocuklar bak sayı ile bulunduğu basamaktaki değerini çarpıyorum. Yani bu normalde ikidir. Ama onlar basamağında olduğu için bir de sayıyı basamakla çarparsam basamaktaki değeriyle yirmi bunun basamak değeri olur. O yüzden işte buradakiyle yanındaki onu çarpıyorum. Çünkü onlar basamağında, tamam mı? Evet, devam ettim. Şimdi işte gördüğünüz gibi terse döndü olay. Yani bana artık çözümlenmiş halini verecek. Ben geri toplayacağım. Şimdi Ne yapacağım arkadaşlar? Şunu yapacağım. Her zaman nereden başlıyorum? Sol tam kısımdan. O zaman bak eksi bir ya. Şuradan şöyle bir ayır. Önce tamı yazacağım. O zaman on üzeri sıfır merkezdi dört. O zaman bu dört tam ki zaten bunu açsanız da olur. on üzeri sıfır ne bir? dört kere bir dört. dört tam. Hocam eksi bir eksi iki diye gidiyordu. Yani beş burada. Bak on, on üzeri eksi bir ne? on bu aşağı iner. on üzeri artı bir olur. Yani onda beş. Bak onda beş. E bunu aşağı indir. on üzeri artı iki yani onun karesi yüz. yüzde altı. E yüzde altının basamağı da burasıdır zaten. dört virgül elli altı. Şimdi pratikleşmek için ne yapacağım? Tabii ki bak her zaman ilk on üzeri sıfırdan başlayacağım. on üzeri sıfır yedi varmış. on üzeri bir yani onlar basamağında ne varmış? altı. altmış yedi tam ki bunu açsanız da bu gelir. altı kere on üzeri bir on. altı kere on altmış. Artı on üzeri sıfır bir yedi kere bir yedi. altmış yedi yapar. Hocam bu on üzeri sıfır on üzeri eksi bir buradaki basamak. Ama hocam on üzeri eksi bir yok. Ha, demek ki sıfır çarpı on üzeri eksi bir varmış ama sıfırla çarpıldığı için gitmiş. O zaman burası burada sıfır vardır. on üzeri eksi iki yani yüzde birler basamağında ne varmış? sekiz. altmış yedi tam yüzde sekiz olur. Tamam mı? Evet, geldim C seçeneğine. Her zaman nereden başlıyorum? on üzeri sıfır. Ama hocam on üzeri sıfır yok. O zaman demek ki sıfır çarpı on üzeri sıfır varmış. Yani sıfır. Hatunum teşekkür ediyorum. Çok kibarsın. Evet, çayımız da geldi. Soru çözmeye devam. Şimdi demek ki sıfır çarpı on üzeri sıfır varmış ki buraya yazmamış, sıfırla çarpılıp gitmiş. E hocam on üzeri bir de yok. E demek ki sıfır çarpı on üzeri bir varmış, o da gitmiş. sıfır. on üzeri iki var yedi, yani on üzeri iki yüz yapar. yedi kere e, yüz yedi yüz tam. Tamam mı? Zaten bunu açsanız yedi kere yüz yedi yüz, başka bir şey yok, yedi yüz tam. Bak on üzeri eksi birde sekiz varmış. on üzeri eksi iki yok hocam burada. O zaman sıfırla dolduruyorum. Çünkü sıfır çarpı on üzeri eksi iki var aslında. Sonra on üzeri eksi üç yani binde birler basamağında da dokuz var. yedi yüz tam binde sekiz yüz dokuz olur. Evet, geldim C seçeneğine. on üzeri sıfırla başlıyorum. Var çok şükür. altı. on üzeri bir yedi. on üzeri iki yok. sıfır. on üzeri üç var sekiz. on üzeri dört beş olmadığı için zaten bırakıyorum. Ee, virgül on üzeri eksi bir var mı? dokuz. on üzeri eksi iki yok. Eksi üç yok. Bıraktım. Yani sekiz bin yetmiş altı tam onda dokuzmuş. E seçeneğine bakalım. on üzeri sıfır var yedi. on üzeri bir var mı? Var sekiz. on üzeri iki var mı? altı. altı yüz seksen yedi tam. on üzeri eksi bir yok sıfır. on üzeri eksi iki yok sıfır. on üzeri eksi üç var altı. on üzeri eksi dört yok. O zaman burada bıraktım. altı yüz seksen yedi tam binde altı. Tamam mı?
Evet, bu sayfayı da bu şekilde bitirmedik. Şunu yaptık. Ee, burada burada bunları yaptık mı? dört yüz bir yaptık. Yaptık yaptık. Bunları yaptık galiba. Aynen yaptık. Burada şurayı daha yapmadık. Evet. Şimdi on üzeri sıfırla başlayacağım. Ama on üzeri sıfır yok. O zaman sıfır. on üzeri bir yok. sıfır. on üzeri iki yok. sıfır. on üzeri üç var. dört. O zaman dört bin tam. on üzeri eksi bir var. iki. İşte böyle bıraktım. on üzeri sıfırla başladım. yedi. on üzeri bir yok. sıfır. on üzeri iki var. yedi. Bıraktım. Virgül. Şimdi virgül sağı. on üzeri eksi bir yok. sıfır. on üzeri eksi iki var. yedi. on üzeri eksi üç yok. Bıraktım. yedi yüz yedi tam yüzde yedi. Evet, geldik H'ye. on üzeri sıfırla başlıyorum. Yok. sıfır. on üzeri bir yok. on üzeri iki yok. on üzeri üç var. altı. altı bin tam. Eksi bir yok. sıfır. Eksi iki yok. sıfır. Eksi üç var. yedi. altı bin tam binde yedi diye okunur. Evet, geldim I seçeneğine. Burada gördüğünüz gibi başlarda detaylıca anlattım. Şu an hızlandık artık, tamam mı? on üzeri sıfır var beş. on üzeri bir yani onlar basamağında sayı yok sıfır. on üzeri iki yani yüzler basamağında dört varmış. dört yüz beş tam. onda bir yani on üzeri eksi bir basamağı yok sıfır. on, on yani yüzde, yüzde birlerde ne var? Yüzde birler on üzeri ikidir. on üzeri eksi iki diye yukarı çıkar. Demek ki yüzde birler basamağı bu. Orada da altı varmış. dört yüz beş tam yüzde altı. on, ama hocam burada ne yapacağım? Hani dört beş yazıyorduk. Hiçbir şey yok. Hocam bunları açıp toplayacağız mı? Toplasan da zaten onu bulacaksın. Hiç merak etme. Ama önünde sayı yoksa hemen yardımımıza gizli bir çıkıyor. Neden? Çünkü bir ile çarpı, çarpılabilir. Yanına bir yazabilirsin. Etkisiz ya, hiçbir önemi yok. O zaman ne yapacağım? on üzeri sıfırdan başlıyorum. Katsayısı bir. Yüzde yani onlar basamağında ne var? bir. Yüzler basamağında ne var? bir. Virgül on üzeri eksi bir yok sıfır. on üzeri eksi iki yok sıfır. on üzeri eksi üç var bir. yüz on bir tam binde birdir bu da. Evet, şimdi geldik üçüncü soruya. Demiş ki aşağıda mavi kutu içinde verilen sayının onun kuvvetlerine göre çözümlenmesinde kullanılacak ifadeleri tik ile belirleyiniz demiş. Şimdi bak. Demiş ki on üzeri sıfır. on üzeri sıfır neydi? Birler basamağı. Tam kısımdaki birler. Tam kısımdaki birler basamağında iki var. Doğru. Kullanılır. on üzeri iki. Bak on üzeri iki. Yani yüzler basamağı ama burada yüzler basamağı yok. Kullanılmaz. on üzeri eksi iki, eksi bir, eksi iki bu. Evet, beş kullanılmış, doğru. Hatta direkt bunu yazalım.
iki çarpı on üzeri sıfırla başladım. Artı sekiz çarpı on üzeri bir artı bir çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki artı altı çarpı on üzeri eksi üç. Evet. Böyle yazılır. Gördüğünüz gibi iki çarpı on üzeri sıfır kullanıldı. beş çarpı on üzeri eksi iki de kullanıldı. Evet, geldik B seçeneğine. Bakın ne demiş burada? iki yüz altmış yedi tam binde kırk beş. Hemen açalım bunu. Nasıl açarım? yedi çarpı on üzeri sıfır artı altı çarpı on üzeri bir artı iki çarpı on üzeri iki artı sıfır çarpı on üzeri eksi bir artı dört çarpı on üzeri eksi iki artı beş çarpı on üzeri eksi üç olarak yazılır. Tamam mı? Şimdi burada bakalım on üzeri sıfırda yedi var mı? Evet, on, yedi çarpı on üzeri sıfır var. E, dört çarpı on üzeri eksi iki var. Eksi bir demiş, yanlış. altı çarpı on üzeri bir var. Doğru. Tamam mı? Geçtim. Geçtim. Bakın bunu açalım. Burada nedir? dokuz çarpı on üzeri sıfır artı bir çarpı on üzeri bir artı yedi çarpı on üzeri eksi bir artı dört çarpı on üzeri eksi iki artı üç çarpı on üzeri eksi üç olarak açılır. Şimdi üç çarpı on üzeri eksi üç var. Doğru. bir çarpı on üzeri iki yok. yedi çarpı on üzeri eksi bir var. Doğru. Evet. Şimdi geldik dördüncü soruya. Demiş ki aşağıda verilen kesirlerin ondalık gösterimini bulduktan sonra onun kuvvetlerine göre çözümleyiniz. Şimdi benim bunu ondalık yazabilmem için paydamın ne olması lazım? on, yüz veya bin olması lazım. Şimdi yirmi on olur ama dokuz ikiye bölünmez. Bu ikiye bölünürse on olur. Ama beş ile çarparsam yüz olur. beş kere dokuz kırk beş bölü beş kere yirmi yüz. Yani sıfır tam tamı sıfır. sıfır tam yüzde kırk beş. Şimdi bunu nasıl çözümleyeceğim? Bakın burada sıfır var. Yani sıfır çarpı on üzeri sıfır olarak yazdım. Artı dört çarpı on üzeri eksi bir, sağa doğru gidiyorum. Artı beş çarpı on üzeri eksi iki olur. Tamam mı? İşte onun kuvvetlerine göre bu şekilde çözümleyebiliriz. Evet, bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar bak, eğer e, yirmi gördüyseniz beş, yirmi beş gördüyseniz dört, tamam mı? beş gördüyseniz iki, işte sekiz gördüyseniz de eğer bunu yüz yirmi beş ile genişletin. Diğerlerini de diğer saydığım sayılarla genişletebilirsiniz. Niye yüz yirmi beş? Bak üç kere yüz yirmi beş ne yapar? üç yüz yetmiş beş bölü sekiz kere yüz yirmi beş bin yapar çünkü, tamam mı? sekiz on olmaz, yüz olmaz, bin olur. sıfır tam binde üç yüz yetmiş beş.
Ee, evet. O zaman bunu yazalım. sıfır çarpı on üzeri sıfır artı üç çarpı on üzeri eksi bir artı yedi çarpı on üzeri eksi iki artı beş çarpı on üzeri eksi üç olur. Bunu böyle yazabilirim. Evet, yirmi beş. yirmi beş gördüğümüz zaman ne yapacaktık? dört ile genişleteceğiz. bir tam altmış dört bölü yüz. bir tam yüzde altmış dört. Evet, başlıyorum tam kısımdaki birler basamağından. bir çarpı on üzeri sıfır artı sağa doğru gidiyorum. altı çarpı on üzeri eksi bir artı dört çarpı on üzeri eksi iki olarak yazabilirim. Evet, geldik bak on üzeri üç. Tamam mı? Bu on üzeri üç ne demek? bin demek. Yani altmış iki tam. Bak altmış iki tam. binde dört demek bu, tamam mı? binde dört. Çünkü on üzeri üç bin. Yani bunun yerine ben bin yazabilirim. binde dört. Şimdi o zaman bunu nasıl yazarım? iki çarpı on üzeri sıfır artı altı çarpı on üzeri bir artı sıfır çarpı on üzeri eksi bir artı sıfır çarpı on üzeri eksi iki artı dört çarpı on üzeri eksi üç olarak yazabilirim. Geçtim. Şimdi bakalım ne demiş beşinci soruda. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız demiş. X eşitmiş neye? Bakın bu ifadeye. Olmak üzere elli eksi x. O zaman ben bunu ne yapacağım? Ondalığa çevireceğim ve elliden çıkaracağım. Evet, on üzeri sıfır var mı? Yok. sıfır. on üzeri bir var mı? dört. kırk tam demek ki. on üzeri eksi bir yok. on üzeri eksi iki var yedi. on üzeri eksi üç var sekiz. kırk tam binde yetmiş sekizmiş. Şimdi benim çıkarma işlemi yapabilmek için önemli olan neydi? Virgüllerin alt alta gelmesi. Ama hocam bunda virgül yok. Ama ben bunu elli T L demek elli virgül sıfır sıfır demek. E sağa doğru sıfır atabiliyorum zaten istediğim kadar. O zaman ben bunu elli virgül sıfır sıfır sıfırdan çıkarabilirim. Zaten hatırlayın, eğer sayının üstünde e, burada çıkaracağım sayının üstünde sayı yoksa sıfırla tamamlıyordum. Şimdi sıfırdan sekiz çıkmaz. Buna onluk ver. E, bunda da yok. Bir daha alacak, bir daha alacak, bir daha alacak. Bu on olacak. Bunlar dokuz olarak kalacak. Bu da dört olacak. ondan sekiz çıktı iki. dokuzdan yedi çıktı iki. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. dörtten dört çıktı sıfır. Yani dokuz tam binde dokuz yüz yirmi iki olarak sonucumu bulurum. Evet, geldik B seçeneğine. Ne demiş? A bakın bir ondalık gösterim vermiş açılımı. Hemen bunu virgüllü yazalım. on üzeri sıfır yok sıfır. on üzeri bir yok sıfır. on üzeri iki var beş. beş yüz tam. on üzeri eksi bir var sekiz. on üzeri eksi iki yok sıfır. on üzeri eksi üç yedi. Şimdi baktığımızda beş yüz tam binde sekiz yüz yedi oldu. Olmak üzere A sayısının onda birler basamağında bulunan rakamın basamak değeri. Onda birlerde ne var? Bu. E bunun çözümlenmiş halini açalım. B yani şöyle yazarız.
sıfır çarpı on üzeri sıfır artı sıfır çarpı on üzeri bir artı beş çarpı on üzeri iki olur, tamam mı? Artı sekiz çarpı on üzeri eksi bir artı sıfır çarpı on üzeri eksi iki artı yedi çarpı on üzeri eksi üç olarak açabilirim. Şimdi onda birler dediği için onda birler sekiz. Yani bu basamak değeri ne olur bunun? sıfır virgül sekizdir basamak değeri, tamam mı? İle yüzler basamağında bulunan rakamın basamak değeri. E, yüzler basamağında beş var. Yüzlerde olduğu için beş kere yüzden beş yüz. Evet, bu ikisini toplamamı istemiş. Ne olur? beş yüz tam onda sekiz olur. Ki bunu alt alta yazmam gerekir normalde. Ee, burada da sıfır virgül sekiz olur. sıfır. Şunların önemi yok. sekiz virgül sıfır sıfır beş. beş yüz tam onda sekiz olarak bulunur. Evet, geldik C seçeneğine. Burada X ile Y'yi topla demiş. O zaman X ve Y'yi virgüllü yazarım. Nasıl yazıyorum? on üzeri sıfır yok. sıfır. on üzeri bir var yedi. yetmiş tam. on üzeri eksi bir, bir var sekiz. Bitti. Buna geldim. on üzeri sıfır yok. on üzeri bir yok. on üzeri iki var altı yüz tam. E, onda birler yani on üzeri eksi bir yok. Eksi iki yok. Eksi üç var yedi. Evet. Şimdi bu ikisini toplayabilmek için ne yapacağım? Virgüller alt alta geldi. E, kalan boşluklara sıfır koydum. Buraya bile sıfır koyabilirsin. Hiçbir şey fark etmez. sıfır, yedi daha yedi. sıfır, sekiz virgül sıfır, yedi, altı. altı yüz yetmiş tam binde sekiz yüz yedi olur. Tamam mı? Evet, geldik D seçeneğine. Şimdi ne demiş bakalım burada? Evet, bir ondalık ifade var. Böyle açılmış. X artı Y neymiş? E ben bunu o zaman toplayayım geriye doğru açıldıysa. on üzeri sıfır var altı. on üzeri bir yok. O zaman on üzeri eksi bir. Yani virgülün sağına geçtim yedi. on üzeri eksi iki var sekiz. altı tam yüzde yetmiş sekiz. O zaman bakın x altı, y sekiz olur. altı artı sekiz de on dört yapar. Tamam mı? Evet, geldim E seçeneğine. Yukarıdaki modellemede boyalı kısma karşılık gelen kesrin, e bu nedir o zaman yazalım. iki tam iki tam artı. Bir de ne var? dört parçadan üçünü boyamış. E bu ne demek? iki tam dörtte üç demektir. Bunu önce ondalık yazabil-, yazmam lazım ki onun kuvvetlerine göre çözümleyeyim. dört gördüğüm zaman yirmi beş ile genişletecektik. iki tam, tamı çarpmayız. üç kere yirmi beş yetmiş beş bölü yüz olur. Yani iki tam yüzde yetmiş beş. Bunu nasıl çözümleriz? Onun kuvvetlerine göre on üzeri sıfırla başlarım iki. on üzeri bir yok. Artı sağa geçtim. yedi çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki olarak çözümlerim. Tamam mı?
Evet, E seçeneği ile bu iki sayfamız altmış üç ve altmış dördü bitirdik. Bir sonraki videomuzda değerlendirme testi yirmideki soruları çözerek bu konuyu güzelce pekiştireceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Video ile ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.